Bunu ne yapacaksın senin Efe? Neden bu kadar salak?
Ayak değiştir. Ayak değiştir.
Oğlum orada neye girmiş? Burada
Önde kal, önde kal.
Burada girdin mi gözükeceksin kendine?
Bana bak. İki, iki. Önde kal.
Lazım.
Önde kal, önde kal, önde kal. Bak tekme, ön kol. Hop, gel bak. Hey!
Pardon. Ömer Hüseyin'i.
Ön bak, ön verip direkt gireceksin bak. Yaklaş, yaklaş. Emirliyan. Emirliyan yap.
Ömer Hüseyin'i.
İki. Çok çekiyorsun, adam bekliyorsun. Kaç vereceksin? Adam değil, kal. Sen yapacaksın, tamam mı? Kal önde, ben ver, ben ver. Alttan gir, alttan. Bir iki alttan gir. Bir iki alttan gir, ben ver, bir iki alttan gir.
Çalışıyor mu? Ben çalışmıyorum.
Devam, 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 devam.
Veliler, sporcular, antrenörler, lütfen
İki, iki. Midesi boş. Bir iki alttan gir, çıkarken. Bana bak, bana bak. İki vur alttan, çıkarken. Tamam mı? Devam.
Salona girmesini
Bana bak, bana bak. Beş saniye var. Koş, bana bak. Bana bak. Beş saniye var, çıkart onu dışarı. Tamam, koş. Tamam mı? Beş saniye var, ceza atılacak. Çıkart onu, koş. Anlaştık mı? Hop. Devam, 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 devam. Çık. Devam, devam. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Osmanlı Belediyespor beş on yedi Selçuk.
Hocam kaçıyor, kaçıyor. Devam, devam, devam. Yap, yap. Yap, tekmeyi yap. Hocam adam kaçıyor.
Ömer Hüseyini, Kosova. Ömer Hüseyini,